Selamun aleyküm. Hayırlı dersler. Allah razı olsun. Daha önceki sohbetlerinde Cuma hutbesinin Arapça olması gerektiğini söylediniz. Acaba bu durum hutbede de vaiz bölüm için vaiz bölümü içinde geçerli mi? Hutbe namazdandır. Hutbe namazdır yani. Öğlen namazının iki rekatının yerini hutbe tutuyor. İki rekatını da aşağıda biz kendimiz kılıyoruz. Hutbe, minbere çıkıp okunan hutbe namazdır. İki rekatın namaz, iki rekatın yerini tutuyor. Şimdi bir şey, bir manzara açayım size. İmam Efendi geçti, Fatiha-i Şerife'yi okudu. Ondan sonra döndü dedi ki ey cemaat, bunun manasını bilen var, bilmeyen var. Bunu izah edeyim sonra Zamm-ı Sure'ye geçeyim. Onu izah etti, ondan sonra öbürüne geçti. Namaz oldu mu? Olur mu öyle bir namaz? Anlatamadım herhalde. İmam Efendi Fatiha'yı okudu. Ondan sonra da döndü cemaate dedi ki bunun manası şudur, bu okuduğum ayet, surenin manası bu. Bunu anladınız mı? Evet. Ondan sonra sureye geçse. Namaz olur mu? Olmaz. Ha. Hutbe de aynıdır. Hutbe ibadet yeridir. Fikir, ilim yeri değildir. Siyaset yeri değildir. Talim, ilim talim etme yeri değildir. Efendim orada okunan Arapçayı anlamıyoruz. Tamam, Osmanlı altı yüz sene onu şöyle halletmiş. Osmanlı'da yok daha. Onu anlatmaya çalışıyorum. Osmanlı uleması minberde Türkçe konuşmaya cevaz vermemiş. Hutbe bozulur demiş. Hutbe bozulursa cuma da bozulur. Ne yapmışlar? Cuma vaizliği tayin etmişler. Cuma vaizliği. Ya namazdan evvel ya namazdan sonra minbere hoca efendi çıkıyor, hutbede okunan ayetlerin, surelerin manasını veriyor. Biz de Elazığ'da, biz de Elazığ'da Allah'a şükürler olsun seksen beşten beri biz hutbeye başka lisan karıştırmayız. Allah'ın inayetiyle başkaları yoksa bizim tek kabul olan cuma bizimdir. Türkiye'de. Çünkü bozuluyor. Diyanet'in tarzındaki hutbelerle namaz bozuluyor. Hutbe ibadet yeridir, ilim yeri değil, vaaz yeri değil, fikir, siyaset yeri değil. Orada ibadet edilir. Biz namaz kılarken Hoca Efendi'nin okuduğu surelerin kaç tanesinin manasını biliyoruz? İbadet oluyor mu? Oluyor. Çünkü manasını anlamak şart koşul, koşulmadı ibadette. Usulüne göre namaz kılınmak emredildi. Namazın manasını bileceksiniz denilmedi.
İşte onun için hutbeler maalesef, geçenlerde bir profesör söyledi açıkça. Şimşirgil midir nedir bir tane var Ahmet. Ahmet Şimşirgil mi? O adam açıkça söyledi. Hutbeler olmuyor dedi. Namaz, cuma namazı olmuyor dedi. Cuma namazları olmuyor. Ama şimdi bunu mesele yapıp ortalığa velvele vermenin manası yok yani. Zaten kimse de dinlemez de. Söylesen de söylememek lazım. Yani bir kendimiz yapıyoruz. seksen beşten beri kırk senedir biz kendi namazımızı, cuma namazımızı o tarzda kılıyoruz. Acaba bu durum hutbede de, hutbede vaaz bölümü içinde vaaz yok, hutbe namaz yeri, namaz, namazda vaaz olmaz. Namazdır. Hutbe namazdır.